Selamlar herkese, hoş geldiniz. Ben Okan, bildiğiniz gibi. Bugün ufaktan bir kutu kırılımı yapacağız. Upgrade yapacağız. Bakalım şansımız ne olacak göreceğiz. Şöyle başlayalım. Görelim bakalım. Çöp. Güzel. Bakıyoruz. Görelim ne atacak. Buradanın en güzel kutusu hani Event Box. Bakalım neler olacak. Hadi şöyle güzel fazlaca bir Event Box at, yüzümüz gülsün. Ha, buradaki en kötü drop şu üçü. Diğerleri güzel. Bakalım. CR Box. Aldık bir tane güzel CR Box severim. Font satma ihtimali var. Bakalım neler atacak. Bunları kırdıktan sonra dediğim gibi hani bir de upgrade yapacağız. CR Box'da aldık. Şu ana kadar güzel Event Box aldık. Yani kendini tolere etti diyebiliriz Event Box'la. CR Box'da alsak güzel olabilir tabi. Event Box aldık. Box'larımızı kıralım. Bakalım bunlar neler atacak. Draki Jewel. Çöp. Armor. Rovaz Weapon. Bakar. Draki Jewel. Dark Weapon. Dragon Armor. Rovaz Weapon. Armor. Dragon. UTC güzel. UTC aldık. Bunlara bakalım bir de. Buradan ne alacağız? Dragon Armor. Rovaz Armor. Holy Armor. Draki. Akara Box. Dragon Box. UTC. Dragon Armor Box. Krovaz Akara. Draki Jewel bir tane daha. Armor. Ölümüne Krovaz Armor attı ya. Bakalım. Şurası bir çöp. Bunların içinden bunlar atıyor ama Krovazlardan direkt düştü. Çöp. Yakmalı kova. Alalım.
Altı. Ve şundan başlayalım. Element. Evet. Çöp. Buna bakalım. Peki en değerli onlardan birini alırız. Çöpe atalım. Devam edelim. Daha düşük. Poli yap. Poliden baş. Çöp. Tampon. Yaradığını bile hatırlamıyorum. Hangi? Çöp. Belki bir gün. Bak. Kıralım. Geldik direkt jevellere. İnşallah bir tane SSS alırız da. Ne geldi? Jevel, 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 jevel. Çöp. Yani muhteşem. Elimizdekilerini sıfıra çevirme rekoru. Bakalım bir. Bir Adamant falan at da bari. Oo çok kötü. İnşallah kaostur. Kaos.
Hızlıca temiz. Basalım belki geçer. Diyelim. Bakalım biz. Ay ne kadar mid force attın ya. Kaydı durdurayım arkadaşlar. Upgrade'de devam ederim. Evet arkadaşlar, bu şimdi şeylere devam ediyoruz. Event box'ları kırmaya. Bunları da kıralım. Bakalım Trina şey vesaire atacak mı? Atmadı yine. Bunları atalım. Event box kırmak mantıklı. Çok kişi kırıyor ama. Ama güzel Trina atıyor. Trina da aldık. Trina da aldık. KC aldık. Devam edelim. Ya. Shadow Piece değil, Trina at. Karedis olur, Trina olur. Hadi diyoruz. Trina lazım bize. Karedis aldık. Banko o kadar çok toparlayalım. Sonunda kıralım. Ardından upgrade'e geçeceğim. Not. Birazdan lazım olacak.
Atma. Arkadaşlar ben kaydı burada durdurayım. Upgrade yaparken tekrar başlatırım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi devam edelim kaldığımız. Bazıları basalım. Nereye götürüyor? Bakalım. Buradaki amacımız aslında artı 7 basmak. Artı 7 bastıktan sonra biriktiriyorum. Toplu olarak artı 8'e, artı 9'a doğru gidiyor. Ve birkaç parça artı 7, birkaç parça artı 8. Bu şekilde devam ediyorum. Basayım bunların hepsini. Bakalım artı artıya kaç tane geçecek. Tekrardan gösteririm. Arkadaşlar tekrardan kaydı başlattım. Şimdi bütün o hepsinden geçen artı altılar bunlar. Tabii deneyelim. Buradan 7'ye devam edelim. Bakalım bu da geçti. Silahların çoğu yandı. Buradan 7 ve 8 alabileceğim var mı? AC'leri kıralım. Ben yeniden başladım. Devam ediyoruz şimdi. Birkaç tane alalım. Denemiş olalım. Hem de dediğim gibi Run set. Şimdi devam ediyoruz. 17 var geçmiş olsun. Peki. Önce şu şöyle sallayalım. Bakalım ne geldi. Yandı. Devam edelim. Sallayalım. Geçebilir. Dayandı. 8 yakalım arada. 9'a geçseydi güler. Geçtim. Aldık. Geçecek gibi hissediyorum ama. Bakıyorum. Dayandı. Kolluk geçsin. 8 atarız. Güzel olur. Dayandı. Sen de yan. Yanın. Sabahtan akşama kadar yanın ama.
Tam bunu. 4 8 oldu. Sen de yan güzel kardeşim. Anvil'le ilişiğimiz kadar işte. Lan kaos bal geçsin ya. O da yandı. Sen de yan. Hadi sen de yan. Geçti. Hadi basmaya gerek diyecek bir şey kalmadı. Arkadaşlar video şimdilik bu kadar. Evet, dediğim gibi itemleri toparlıyoruz. Artı basacağız. Buradan ne aldık şimdi? Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 7 Shadow. Bir tane Shadow'umuz önceden vardı. Buradan ne kazandık, ne kaybettik diye bakarsak 4, 10 GB burada. Bunları da 3'er GB'den satsak. 6 GB'de burada 16. 16, 20 buçuk. 3K'da KC geldi. 30 küsür kutuları satsam zaten o aynı para kafa kafaya denk geldi yani. Bu harcadık, zarardayız. Hoşçakalın, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere.